Arkadaşlar herkese merhaba. Yepyeni videoyla karşınızdayım. Bunu belki 100. kez çekiyor olabilirim. Çünkü şu kameraya bakma işini bir türlü beceremiyorum. Umarım ileriki videolarda olur. Öncelikle yorumlarınız için çok teşekkürler. Videoyu birazcık erken gelecekti. Ancak çekme fırsatım inanın olmadı. O yüzden bu videonun süresi biraz uzun oldu. Videonun süresi değil, video çekme aralığı birazcık uzun oldu. Peki videoda nelerden bahsedeceğim? Önce onu söyleyeyim. Bildiğiniz gibi ben ekonometri mezunuyum. Ekonometri ile alakalı videolar çekmeye çalışıyorum bu kanalda. Aynı zamanda full time bir şirkette veri analisti olarak çalışıyorum. Ve aynı zamanda bir tane kızım var. Arada onlarla ilgili videolar atıyorum buraya. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Son videodan sonra abone sayımda da birazcık artış oldu. Gerçekten yani motive edici oldu benim için. Bir anda 29'dan 137'ye çıktık. Umarım daha da büyür, daha da şeyler paylaşırız. Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Diyelim ve videoya geçelim. Bugünkü videomda daha önce yorumlarda bahsettiğim konudan bahsedeceğim. Neydi bu? İş ilanları ararken nelere dikkat etmeliyiz, neler yapmalıyız? Özellikle ekonometri mezunu bir kişinin veri analizi üzerine, veri bilimi üzerine yoğunlaşmak isteyenler için iş ilanlarını inceleyeceğiz diye bir yorumda bulunmuştum. Bir yorumun üzerine. Şimdi bu videoda ondan bahsedeceğim aslında. Ben öncesinde bir kariyer.net'ten birkaç incelemeler yaptım. Ve biraz sayılar çıkardım öncesinde. Ne gibi sayılar? Mesela hani ekonometri search kısmına ekonometri yazarsanız kaç tane ilan çıkıyor? Data yazarsanız kaç tane ilan çıkıyor? Gibi bir takım veriler oluşturdum. Bu arada sadece kariyer.net üzerinden baktım ben bunlara. Aynı zamanda linkedin.com'dan da iş ilanlarına bakabiliriz. Bakabilirsiniz. Benim kullandığım bu zamana kadar tüm iş bulma arayışlarım genelde kariyer.net üzerinden ve de LinkedIn üzerinden oldu. Ve de buralarda gerçekten de eğer bir firma gerçekten bir işçi arıyorsa, çalışan arıyorsa ve de hani mülakatınız olumlu geçiyorsa daha sonrasında da oluyor yani. O yüzden hani bu ikisi de bence gayet iş bulmak için uygun diye düşünüyorum. Tabii ekonometri yeni kazanan arkadaşlar var benim kanalımda genelde. Tercih zamanından beri burada birlikteyiz. Hemen tabii ki iş arayın vesaire gibi konulardan bahsetmek istemiyorum yani. <laughs> Sadece görün diye bunlardan bahsediyorum. Çünkü daha önceki videolarda şöyle şeyler oldu. Hani Yorumlar geldi. Ekonometri okuyorum, kazandım, işte neler neler yapalım edelim falan diye. Bu bilgiler sadece bence sizin ekonometri okurken belki farkındalık anlamında size yardımcı olur. Ve de hani kendinizi hangi yönde geliştirmek isterseniz diye buradaki maddelerin üzerinden birkaç tane ilanı açtım. Oradan geçeceğim. Sadece veri analizi uzmanı üzerine değil, hani başka çeşit ilanlar da ayarladım. Onlardan da bakacağız. Maksadım burada sadece bilgi vermek. Hemen iş arama modunda olmak bence yanlış olur. Çünkü daha hani birinci sınıftayız, ikinci sınıftayız. Belki dördüncü sınıfta okuyanlar bence yararlanabilir. Çünkü ben de dördüncü sınıftayken bir yazılım firmasında bir staj yapmıştım 3 ay kadar, yanlış hatırlamıyorsam. Onu da yine böyle kariyer.net üzerinden bulmuştum. Ve de hani çok çok firmaya mail atmıştım. Yani hani ben işte staj yapmak istiyorum. Ama bildiğiniz gibi İBF'de staj zorunluluğu yok arkadaşlar. Bu uygulamalı bir bilim olmadığı için hani veterinerlik, işte ziraat gibi, yani aklıma gelen örnekler. O yüzden burada bir staj zorunluluğumuz yok. Dolayısıyla şirketler de pek staja yanaşmıyor eğer zorunlu bir stajınız yoksa. Amacımız burada gerçekten istekli olduğumuzu belirtmek bence firmalar için. Şahsen benim görüşüm o şekilde. Çünkü ben o şekilde bir yazılım firmasında işe girmiştim. Yani işte denmez gerçi, hani maaşlı bir işim yoktu. Sadece hani orada maksadım iş öğrenmekti. O yüzden bence hani 4. sınıfta okuyanlar belki hani staj anlamında bu bilgileri kullanabilirler. Onun dışında bence bu bilgiler okuma sürecinde nelere yoğunlaşayım, neler konusunda bilgi edineyim gibi sizlere yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Belki de iş arayanlar vardır aramızda. Ekonometri bölümünden mezun olmuştur. Yüksek lisans mı yapsam acaba yoksa iş mi arasam diye kararsız olanlar vardır. Onlar için de umarım yardımcı olur diye düşünüyorum. Bence çok güzel bir video oldu ama tabii ki bence yani bu videoyu çeken olarak. Diyorum, hemen çok konuşmuyorum. Umarım tekrardan videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar ben ekonometri alanında arama yaptığımda kariyer.net'ten 183 adet iş ilanına ulaşıyorum. Ekonometri, sadece Türkçe olarak ekonometri yazdığınızda. Baştan şunu da söyleyeyim arkadaşlar. Arama kısmında ne yazdığınız bence çok önemli. Mesela veri analisti diye yazdığınız zaman 35 adet ilan çıkıyor sadece. Bakın veri analisti, Türkçe bir şekilde veri analisti yazdığınızda 35 adet ilan çıkıyor. Veri analiz uzmanı diye yazdığınızda 40 adet ilan çıkıyor. Peki arkadaşlar burası çok can alıcı.
Sadece veri analiz yazdığınızda, boşluk yani veri analiz yazdığınızda 941 adet ilan çıkıyor. Yani bu iş arama süreci sadece yeteneklerim var, kendimi geliştirmek istiyorum, işte şu şu programları biliyorum konusu değil bence. Aradığımız şeyi de bilmemiz gerekiyor. Arama yapmayı da bilmemiz gerekiyor. Neler yazacağımızı da bilmemiz gerekiyor. Ki bu 941 ilana ulaşabilelim. Örnek veriyorum. Aynı zamanda ben data yazarsam, data, verinin İngilizcesi data yazarsak 730 tane iş ilanı çıkıyor. Bu arada sadece kariyer.net'ten bahsediyorum. Data analisti İngilizce yazarsak o zaman da yine 35 adet ilan çıkıyor. Tabii ki şöyle bir şey var arkadaşlar. Birazdan size de göstereceğim ekranımı zaten. Bu 35 tane ilanın 35'i de data analisti değil. Finans analiz uzmanı falan gibi şeyler de var bu 35 ilanın içinde. Ama burada önemli olan iş verenin ilanı verirken yazdığı hashtagler, yani o hani filtre kısmına ne yazarsa çıksın bu ilan dedikleri kısımda yazdıkları cümleler, kelimeler bunlar. Dolayısıyla biz veri analisti yazıyoruz ama bu ilanların hepsi veri analisti olmuyor yani. Finans uzmanı da oluyor vesaire de oluyor. Ama şunu bence önemli bir nokta. Demek ki veri analiziyle ilgili bir iş bu. Dolayısıyla bu işleri geçmemek gerekiyor. Açıp kenarda bir işini incelemek gerekiyor. Belki sizin uzmanlık alanınızla alakalı bir konudur, ilgilenmek istediğiniz, kendinizi geliştirmek istediğiniz bir alanla ilgili bir iş ilanıdır. O yüzden kesinlikle bu iş ilanlarını bence incelemekte fayda var diyorum ve ekranımı şöyle size bir çeviriyorum. Evet, sanırım ekranım geldi. Bugün o diğer ekran paylaşımlı videodan yapmadım. Çünkü orada biraz kamera sorunu çok yaşamıştım arkadaşlar. O yüzden daha da geciktirmek istemedim bu videoyu. Ve umarım görünüyordur diyorum ve gördüğünüz gibi şurada ben ekonometri yazdım search kısmına. Ve gördüğünüz gibi az önce de bahsettiğim 183 adet iş ilanı var arkadaşlar. Şimdi iş ilanlarından şöyle bir bakacak olursak mesela Metropol Şube Meter and Greeter demiş Mersin için. Muhasebe elemanı demiş. Bakın ekonometri yazınca neler çıkıyor. İş süreç analizi ve proje uzmanı demiş. Bütçe raporlama uzmanı. Ürün planlama. Genelde planlamacılar da arkadaşlar ekonometriden oluyor. Denetçiler çok oluyor. Bakın denetçi olmak isteyenler için denetçi konusunda da yine ekonometri bölümü mezunları aranıyor arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi bütçe raporlama yine, mali işler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muhasebe ile alakalı işlerin çoğunda ekonometri aranıyor. Yani şimdi ben finans mı okumalıyım, ekonometri mi okumalıyım? Tabii ki ekonometri okumalıyım. Çünkü ekonometride alanınız geniş. Ama sadece finans okursanız veri analizi kısmına geçiş yapamazsınız. Yani yaparsınız tabii ki ama Türkiye'de biraz zor arkadaşlar. Çünkü herkes uzmanlık alanıyla alakalı bölümler okuyor. Ve de işverenlerin de şansı çok yani. Hani bir sürü mezun var. Dolayısıyla ekonometri biraz ortada bir bölüm kalıyor. Onu söyleyebilirim arkadaşlar. Devlet için konuşmuyorum. Kamu sektörü için konuşmuyorum. Özel sektör için konuşuyorum kesinlikle. Bakın yine finans elemanı. Ortada bir bölüm arkadaşlar ekonometri. Yani ekonometri mezunu olduğunuzda yine kamuya da geçiş yapabilirsiniz. Bir arkadaşımız vardı. Neydi, hukukla alakalı bir şey okunabiliyor mu diye. Şu an hiç aklıma gelmiyor. Umarım gelir ve yazarım altı bir yere. Evet, çünkü İBF mezunu olduğunuz sürece iktisat, işletme vesaire bölümlerinden mezun olanlar tüm haklara sahip, ekonometri de o bölümlerden biri. Sadece burada dikkat etmeniz gereken konu bu ekonometri bölümü İBF fakültesi altında mı? Çünkü bazı üniversitelerde yanlış hatırlamıyorsam kontenjanları incelerken görmüştüm. Uygulamalı bilimlerde yer alıyordu. Hani UBF dedikleri bir fakülte var. Uygulamalı bilimlerde de yer alıyor. Ama çok az bir üniversitede arkadaşlar. Siz ona bakarsınız. Yani önemli olan İBF mezunu olmak. Burada fakültenin ana yapısı önemli. Diyorum ve şurada birkaç tane açmıştım. Evet, dur bakayım şimdi analiz ve raporlamaya da geçelim. Mesela şöyle gösterelim. Veri analiz yazayım. Bakın boşluk koymuyorum sona. Bak 941'de 942 olmuş demek ki daha videoyu çekerken bir kişi ilan vermiş. Tabi burada işte biliyorsunuzdur ilanın yeri de yazıyor. Sakarya yazıyor mesela. Hani ilan nerede olduğu, Asya. Bazı işler uzaktan arkadaşlar. O konuyla alakalı da ayrıca video çekerim eğer isterseniz. Sigortacılık veri analizi raporlama uzmanı. Hızlı başvuru da varmış. Hızlı başvuru da nedir? Hani uğraştırmıyor. Direkt buradan başvuru yapabiliyorsunuz. İstatistiksel analiz uzmanı. Mesela şunu açalım. Bakalım. Giyim ve ayakkabı sektörüymüş. Daha önce de size bahsetmiştim arkadaşlar. Burada veri konusunda özel sektör alanında iş bulmak gerçekten isteyen için var. Çünkü sektör kısıtı yok. Veriyle alakalı bir uzmansanız analist olabilirsiniz, veri bilimci olabilirsiniz. Sektör bağımsız arkadaşlar. Mesela örneğin ben 8 yıl, 9 yıl yanlış saymayayım, 8 yıl diyelim hadi minimum olsun. 8 yıl gayrimenkul sektöründe çalıştım.
Ve şu anda yani ondan sonra ben food sektörüne de geçtim. Hani hızlı tüketim malları olan FMCG denilen bir sektör var gıda üzerine. Bağımsız bir şirket, yani bağımsız sektörler pardon. O yüzden de veri konusunda bence iş ilanları daha açık diyebilirim. Şimdi burada ne diyor? İstatistiksel analiz uzmanı. Üniversitenin ilgili bölümlerinden mezun, tercihen istatistik demiş. Kesinlikle burada geri adım atmıyoruz arkadaşlar. Çünkü ilgili bölümleri dediği aslında zaten ekonometri, MIS, hani MIS dediğim yönetim bilişim sistemleri, istatistik, bu konulardan bahsediyor veya matematik. Bakın ne kadar yani kesinlikle şöyle bir şey yok arkadaşlar. Ben matematik mezunuyum, matematikçi olmalıyım, matematik öğretmeni olmalıyım. Böyle bir dünya yok. Çalıştığınız yerde fizik mezunları da olacak. Fizik. Dolayısıyla kendinizi hangi alanda geliştirdiğiniz çok çok değerli. Alanında en az 2 yıl tecrübesi olan demiş. Çünkü uzmandan bahsediyor. Uzman genelde 2 yıl tecrübeli oluyor arkadaşlar. Uzman yardımcısı ilanlarına bakabilirsiniz başlangıç için. Uzman yardımcısı olabilir veya uzman ilanlarına da yine başvurup hani bir kapak mektubu yazabilirsiniz. Ben hani bu alanda geliştirmek istiyorum kendimi. Uzman yardımcısı olarak da pozisyonlarınız varsa hani ilgilenmek isterim falan diye. Analitik düşünme konusunda iyi, istekli, ekip çalışması odaklı, problem çözme yeteneği. Bakın ileri düzeyde MS Excel gelmiş. Yine dediğim gibi uzman olduğu için bu ileri düzey yazıyor. Ama Excel'i bilmelisiniz arkadaşlar. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Excel kesinlikle cebinizde olması gereken bir şey. Yani bu demirbaş bizim için. Excel'in üzerine farklı alanları, farklı araçları kullanmamız gerekiyor. Excel'i üniversite okurken kesinlikle öğrenin arkadaşlar. Ve diğer MS Office uygulamalarını kullanabilen, diğer dediği PowerPoint, Word gibi hani onları kullanabilen, düzenli raporlama alışkanlığı ve dokümantasyona önem veren, dediğim gibi bunlar uzman bir ilan olduğu için istatistiksel veri oluşturma yeteneklerine sahip. Gördünüz mü? Bunları istatistik derslerinde ekonometrinin güzel bir kısmı bu. Ekonometri bölümünde bolca istatistik görüyoruz arkadaşlar. İstatistik birinci sınıftan başlıyor. 2, 3, 4 şeklinde devam ediyor. Bütün dönemlerde mutlaka istatistik dersiniz olacak. Ve de istatistik dersleri ağırlaşarak demeyeyim ama üzerine koyarak devam ediyor. Yani istatistiğin temeliyle başlıyorsunuz. Daha sonra işte parametrik olan istatistik, parametrik olmayan istatistik gibi kavramlara geçiyor. Ve de burada gerçekten bizi istatistiksel anlamda analiz yapma konusunda geliştiren bir bölüm ekonometri. Tabii ki istatistiği kesinlikle şey yapmıyorum. Yani istatistik bölümü mezunu da çok önemli.
İstatistik bölümü mezunu ekonometriden daha da belki iş alanı geniş olan bir sektör olabilir. Ama ekonometrinin şöyle bir kısmı var ki finans alanında, muhasebe alanında siz o alanla ilgili bazı araçları öğrendiğinizde o zaman finans alanında da daha 1-0 önde olursunuz. Çünkü ekonometri mezunu olmuş olursunuz arkadaşlar. Daha önceki videomda da bahsetmiştim. Bankalarda daha çok şey aranıyor. Ekonometri mezunları aranıyor. Bankaya girmeniz için de ekonometri önemli. Hemen başka bir ilana geçelim. Çok da böyle sıkmayayım sizi ekran göstererek. Fiyat araştırma proje uzman yardımcısı. Bakın uzman yardımcısı açmış. Akademetre. Buraya da görüşme ekmiştim. Bakın üniversitenin iş tanımı, ekonometri, istatistik, matematik, mühendislik. Bakın tam çok iyi bir ilana denk geldik. Hem mühendislik, hem matematik, hem istatistik, hem de ekonometri hep beraber yer alıyor arkadaşlar. Gördünüz mü? Belki buna MIS bile gelebilir. Yani yönetim bilişim sistemi bölümü mezunuysanız da bence bu ilana başvurabilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle başvurun yani. Çünkü bunlar birbirini tamamlayan, birbiriyle ilişkili bölümler. Önemli olan da bu. Ekonometri bölümü gördüğünüz gibi istatistikle, matematikle bir tutuluyor. O yüzden ilanlarda bunlara dikkat edin bence. Yine ileri derece Excel koymuşlar buraya gördüğünüz gibi. Hemen başka bir firmaya geçelim. İlana geçelim. Yine veri analisti ve raporlama uzmanı. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın istatistik, matematik, ekonometri, iktisat da koymuş buraya. Gördünüz mü? İktisat da var ama iktisat çoğu ilanda yok. Bir tanesi koymuş. Matematik, ekonometri, endüstri mühendisliği bölümlerinden mezun. Veri analitiği, raporlama konusunda ama bu uzman bir bölüm. Power BI bakın. Daha önceki videolarımda umarım bahsetmişimdir. Power BI bir görselleştirme tool'u, Microsoft'un ürünü. Ve de yanlış hatırlamıyorsam üniversite öğrencilerine ücretsiz bir free versiyonu var. Onu tanımlıyorlar. Kesinlikle bunu alın öğrenin arkadaşlar. En azından hani veri içeriye veri nasıl alınır, veri nasıl oluşturulur, Power BI'de görseller nasıl oluşturulur, bunlara bir bakmakta fayda var. Diyorum, hemen başka bir ilana geçiyorum. Bakalım neymiş bu? Madame Coco satış planlama. Bakın. Satış planlama ve raporlama uzmanı. Ben veri analizi yazmışım. Bana bu ilan da çıkmış. Bunu o yüzden ben açmışım ekstradan. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Endüstri mühendisliği, istatistik, matematik, ekonometri. Bakın işletmeyi de koymuşlar. Gayet güzel bir ilan incelemesi oluyor bence. Tercihen İngilizce. Bakın arkadaşlar İngilizce, nedir adı? Excel. Bunları kesinlikle okurken bir şekilde hayatınıza katın. Gördünüz mü? Microsoft Office.
Diyorum ve mesela veri mühendisi de çıkmış. Ne yazmışım ben? Veri analizi yazmışım. Bana gelen ilan veri mühendisi. Yani bana dediğim iş ilanlarında çıkan ilan veri mühendisi de çıkmış. Bakalım veri mühendisini inceleyelim. 5 yıllık uygulama deneyim sahibi. Tabii bunlar arkadaşlar uzman yani. Çünkü mühendis ilanından bahsediyor. Şimdi veri mühendisi kısmı biraz daha farklı bir konu. Veri biliminden sonra çıkan bir alan, yanlış takip etmiyorsam eğer. Dolayısıyla burada veri ambarı, hani ETL süreçleri, BI mimarileri, BI dediği de Business Intelligence, iş zekası kısımları gibi burada farklı alanlara yoğunlaşabilirsiniz. Programlama bilmek, Python bilmek, Docker gibi konteynerleştirme <laughs> kavramları hakkında bilgi sahibi olmak demiş. Yine gördüğünüz gibi Power BI burada da var. Tableau var, Business Objects var, Python var dediğim gibi, ETL süreçleri var. Bu konularda da bilgi sahibi olabilirsiniz arkadaşlar. Veri mühendisliği alanına da geçiş yapabilirsiniz. İstatistiksel analizden bahsetmiştim. Veri analitiği uzmanı var. Bakın ben veri analizi yazmışım. Veri analitiği uzmanı da gelmiş. Hemen ondan da bir tane inceleyelim. Açalım şöyle. Burada demiş ki ilgili lisans bölümlerinden mezun. Buradaki ilgili diyor ya arkadaşlar. Tüm lisans mezunu değil işte. Ekonometri, istatistik, az önce gördüğümüz gibi işletme olabilir. Bakın iktisat da olabilir. Ve de yönetim bilişim sistemlerini ben hep ekliyorum buraya mutlaka. Enformatik olabilir. Güzel bir bölümdür o da. Veri analitiği alanında tecrübesi olan, uzman olduğu için dediğim gibi bu 2 yıl tecrübeye vesaire çok takılmayın. Uzman yardımcısı ilanları için diyorum özellikle. Power BI'yi yine gelmiş. Bakın SQL, Excel. Çok çok önemli Power BI, SQL, Excel ve diğer veri analizi araçlarını kullanabilen demiş. RDBMS, veri tabanı yönetim sistemleri. Bazı şirketler kendi veri tabanı yönetim sistemlerini kurabiliyor. Hani kullanımı kolay olsun diye. SQL bilmenize belki her yer çok gerek olmuyor ama mutlaka bence SQL bilinmesi gereken bir uygulama diyorum ve şimdilik Kariyer Net'i burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Ve bir sonraki videoda da sizinle şeyi inceleyelim. Çok da uzasın istemiyorum. O yüzden bir sonraki videoda da LinkedIn üzerinden bakabiliriz bu iş ilanlarına. Neler var neler yok. Aynı zamanda şimdi bu video ile alakalı sorularınız, yorumlarınız olursa yine onu bu videonun altında toplayalım. Daha sonra onun üzerinden de yine soru cevap yapabiliriz. Zaten yorumlarda da elimden geldiğince hani bazen görmemişim. Birkaç tane arkadaşımızın yorumu vardı. 8 gün önce yapmış. Onu ben sonradan gördüm arkadaşlar. O yüzden tekrardan kusura bakmasın. Bazen bildirimler düşmüyor anlamadığım bir şekilde.
Bir de YouTube'la alakalı bir sorun yaşamıştım. Aslında biraz uzun ara olmasının sebebi de o oldu. O sorunu aşamadım. Yeni açtım diyelim. 2-3 gün oldu. O yüzden de bu uzun aradan sonra umarım bir daha uzun ara olmaz. Diğer videolarda tekrardan bu konulardan bahsederiz. Dediğim gibi yorumlarda bahsedelim, konuşalım, sorularınız varsa alalım, yapalım. Ve bunların hepsini öğrenelim arkadaşlar. Öğrenelim derken kesinlikle profesyonel bir beklentiye girmenize hiç gerek yok. Maksat kulak aşinalığı, Power BI ne, Excel nasıl kullanılıyor, SQL tam olarak ne işe yarıyor gibi sorulara cevap arayalım bence. Ekonometri okurken, yönetim bilişim sistemi okuyorsanız, farklı bölümlerde okuyorsanız bence bunları bilmekte fayda var. Az önce gösterdiğim gibi veri analiz yazmak, veri yazmak, sadece ekonometri yazmak, iş ilanlarını filtrelemek de çok çok önemli. Az önce de bahsettim. Veri analisti yazdığınızda 35 adet ilan çıkıyor arkadaşlar. Ama veri analiz yazdığınız zaman 941 adet ilan oluyor. Bu LinkedIn'de de çok çok fazla. O yüzden bir sonraki videoda da LinkedIn incelemesi yaparız. Ve de sonraki videolarda SQL, Excel gibi temel bilgilerin oluşacağı bazı videolar derlemeye çalışıyorum. Onlardan da bahsedeceğim. Umarım sizin için faydalı olmuştur bu video. 22 dakika olmuş. Umarım kesip biçmeden yayınlayabilirim bu videoyu da. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.